Evet, enflasyonlar açıklanmış arkadaşlar. Yıllık enflasyon yüzde otuz altıymış. Biliyor muydunuz bunu? Benim gibi ekonomiyle aslında ilgilenmeyen insanlar için eskiden geyik muhabbetiydi bu. Ya abi, enflasyonu hesaplarken pimpon topunun fiyatına bakıyorlarmış. Dinamit lokumunun fiyatına bakıyorlarmış. O zamanlar geyiğini yapıyorduk ama birebir bunun etkilerini görünce hiç hoş olmuyor aslında. Yıllık yüzde otuz altı ha. Bir şey diyeceğim. Yıllık sadece yüzde otuz altı artan bir şey söyleyebilir misin bana? Bir tane şey, bir şey. Normalde nasıl hesaplanıyor? Yani farklı şekillerde hesaplanabiliyor. Mesela bir sene bir alışveriş yapılıyor. Gelen tutara bakılıyor. Bir sonraki sene gene aynı şeyler alınıyor. Tutar farkından anlaşılmaya çalışıyor mesela. Enflasyon arkadaşlar gelişmiş ülkelerde, güçlü ülkelerde çok böyle spesifik, çok nokta atışı bulunmaya çalışılan, tespit edilmeye çalışılan bir şey. Ama bizde ise ya şunun fiyatını saymayalım, bunun fiyatını sayalım diyerek mümkün olduğu kadar düşük göstermeye çalışıyor insanlar. Neden biliyor musun? Yüksek çıkarsa oy kaybederiz. Aman yüksek çıkmasın, oyumuz gitmesin. Bu birçok şeyi özetliyor arkadaşlar. Bakın, Orta Doğu kafasını bizim neden hiçbir konuda ilerleyemediğimizi çok güzel özetliyor. Neden biliyor musunuz? Enflasyon doğru düzgün hesaplayamazsanız ülkenin ekonomi dengesi bozulur. Ülkenin ekonomi dengesini bozarsınız. Bu şey gibi arkadaşlar gene. Aileden örnek veriyoruz ya hep. Ailenin reisi bakalım masrafımız ne kadar artmış. Bunu anlamaya çalışır değil mi? Enflasyon ne kadar yükselmiş yani. Bunu mümkün olduğu kadar doğru bir şekilde hesaplamaya çalışır ki ulan der işte şu kadar artmış, yüzde kırk artmış mesela. Ona göre önlem almamız lazım. Ona göre tedbir almamız lazım. Ama sürekli yok ben aile reisi olacağım, sen aile reisi olacaksın falan kavga ediyorlar. Baştaki de şeyi düşünüyor ya şimdi yüksek çıkartırsam zarara girdik gibi gözükür. Bu sefer diğer adam bunu bana karşı kullanır falan deyip böyle düşük gösteriyor. yüzde kırksa yüzde yirmi gösteriyor mesela. İyi de ekonominin dengesi bozulacak abi. Enflasyon ne arkadaşlar? Birçok şekilde bu açıklanabilir tabii. Ben ekonomi uzmanı değilim. Çok kabaca bunu öğrendim. Çok kabaca da anlatacağım. Enflasyon zaten inflation'dan geliyor. Inflation da şişme demek. Bilmiyorum, enflasyon deyince daha havalı duruyor herhalde şişme yerine. Aslında şişme oranları. Bu yani enflasyonun kendisi kötü bir şey olacak diye bir kural yok. Ekonomisi iyi giden ülkelerde de enflasyon oluyor. Mesela atıyorum yüz yıl önce bir dolara bir şey alınabilecekken yüz yıl sonra atıyorum bin dolar oluyor fiyatı. Belki daha da fazla oluyor yani. Tabii buna göre de maaşlar da artıyor. Yani aslında bin kat pahalılaşmış olmuyor. Çünkü maaşlar da artıyor. O yüzden düşünecek olursanız aslında arkadaşlar enflasyonun hiçbir etki etmemesi lazım değil mi? Neden? Diyelim ki almak istediğin şey bir dolarken yüz dolar oldu birkaç sene sonra yani. Ama senin maaşın da yüz dolarken on bin dolar oldu. O da yüz katına çıktı yani.
Aynı oranda enflasyon olduğu zaman sıkıntı olmuyor. Enflasyonun sıkıntısı hepsinin aynı oranda olmaması. Birçok farklı sebepten dolayı bu şişme olabiliyor. Arz talep artışından dolayı olabiliyor mesela. Belirli bir sayıda alınabilecek bir cisim, mesela ev. Ama çok fazla kişi o evi almak istiyor. Dolayısıyla arz talepten dolayı fiyat artıyor. Arz talep oranının artışından dolayı enflasyon. Birçok farklı sebeplerden dolayı olabiliyor. Tabii ki en sık ve aslında sağlıksız olan enflasyon çeşidi para basmak. Para basıldığı zaman mesela piyasada normalde bir milyon para olacakken lira diyelim. bir milyon lira olacakken yüz milyon lira olduğunu düşünün. Yani doksan dokuz milyon daha para basılmış. Takdir edeceğiniz üzere herkese daha çok para olur ve fiyatlar da ona göre artar. Para basmanın da birçok sebebi olabiliyor. Benim bildiğim kadarıyla en basitinden işte bu kur farkı falan diyorlar ya mesela, kur farkı ödenecek. Hiçbir yerden kaynak bulamazlarsa kendileri para basıp o şekilde ödemeye çalışıyor ama tabii o da bir kısır döngü. Hele şimdi enflasyon korumalı, bak kur korumalı değil, enflasyon korumalı vadeli hesap diye bir şey olacakmış. Öyle olursa görün siz, şey falan derler. Abi enflasyon eksi ya, ucuzladı. Ucuzladı yani. Ver şimdi sen bankadaki paranı bana. İşte arkadaşlar, ekonomi gerçekten dengede durması gereken, dengesi çok kolay bozulabilecek bir şey. Birçok sebepten dolayı da enflasyon olabiliyor. Enflasyonun bizde sıkıntı yaratmasının esas sebebi tahmin etmişsinizdir. Zamlar çok çok, maaş artışları az az olduğu için. Mesela şunu diyorlar. Asgari ücret arttı. dört bin iki yüz elli lira oldu. Her şey süper olacak işte. Yandaş kanallarda falan söylüyorlar. O milletin cebine para girecek. Ama ama masraflar da çok zamlandı. Masraflar daha çok zamlandı. Peki bunun sıkıntısı ne? Bunun sıkıntısı şu. İşveren o asgari ücretle üç tane eleman çalıştıramayacak artık. iki tane eleman çalıştıracak. Ve o iki elemana üç elemanlık iş yaptırtacak. Ya da diyecek ki siktirin gidin. Bana üç elemanlık iş yapacak adam lazım. Ama benim verebileceğim iki elemanlık para. Bu kadar param var çünkü. O yüzden sen bir buçuk elemanlık iş yapacak mısın? Yapacaksan gel. Yapmayacaksan gelme. Yaparım ben abi diyecek adam çıkmaz mı sizce? Tabii ki çıkacak. Anladın mı? Yani enflasyon bu yüzden tehlikeli. Abi bana bir sene içinde sadece yüzde otuz altı artmış bir şey söyleyin ya. Lan pimpon topuna göre hesaplıyorsunuz ya, pimpon topuyla daha fazla artmıştır ya. Siz neredeki pimpon topuna göre hesaplıyorsunuz? Perakendecideki değil herhalde ya da dükkandaki değil herhalde. Şey falan diyor ya, kur korumalı faize yetmiş sekiz milyar lira vatandaşımız koydu. Eski parayla mı?
Dolar düştü diye davul zurna çalan adamları sahneye alabilir miyiz şimdi? Evet abi, hangi fiyatlar indi? Ya da fiyat indirimi yapmazsanız maliyenin sopası üzerinizde olacak diyen adam, kendiniz elektriğe zam yapmadınız mı? Akaryakıta, ulaşıma, gaza zorunlu kullanmamız gereken şeyler bir de bunlar. Hani kullanmayacağım deme şansın yok. Abi hala çıkıp televizyonda şey falan diyorlar ya, yazıyor yani. İşte işletmelere destek olsun diye yüz bin lira vereceğiz. Of, gene kimlere verecekler acaba? Gene hangi vergileri geçirecekler? Of, göreceğiz abi. Düşünsenize kendileri böyle küçük işletmeler kuruyorlar. Abi biz küçük işletme kurduk, dur kendimize bir teşvik verelim yüz bin lira.